Keşfederken gizemli bir zindanda kapana kısıldı.
Sizlerle bunu
Üç çıkış yolu vardı ama bunlardan sadece biri güvenliydi.
İzleyelim.
İlk kapının ardında şiddetli bir yangın vardı. İkinci kapının arkasında saniyeler içinde her şeyi eritebilecek asit yağmuru yağıyordu. Üçüncü kapının ardında ise 2 yıldır hiçbir şey yemeyen koca bir boz ayı vardı. Tamer hangi yolu seçmelidir? Tamer üçüncü yolu seçmelidir. Hiçbir hayvan 2 yıl bir şey yemeden yaşayamaz.
O doğru ya.
Fırtınalı bir gündü ve saatlerdir aralıksız yağmur yağıyordu. Tünelin birinde bir araba kazası oldu ve sarı araba kırmızı arabaya çarptı. Sarı arabanın sürücüsü çok şiddetli yağmur yağdığını ve hiçbir şey göremediğini söyledi. Yani kaza kesinlikle onun hatası değildi. Ancak polis adamdan yalan söylemeyi kesmesini istedi ve bütün olan bitenin onun suçu olduğunu iddia etti. Neden?
Üçüncü gördüm.
Kaza tünelde meydana gelmişti. Orada yağmur yağmış olamazdı. Arkadaşlarıyla dışarıda bir gün geçiren Mary Hanım gün ortasında üstünü değiştirmek için eve geldi. Eve geldiğinde evden dışarı çıkmama cezası verdiği kızı Emel'in evde olmadığını anladı. Mary Hanım buna sinirlendi ve Emel'e mesaj atarak nerede olduğunu sordu. Emel annesine okulda olduğunu söylediği bir mesaj attı. Hatta kızı mesaja sınıfın bir resmini eklemişti. Kızına inanmayan Mary Hanım ona hemen eve gelmesini söyledi. Mary Hanım Emel'in okulda olmadığını nasıl anlamıştı?
Üçüncü sınıfta arkadaşlar
Mary Hanım'ın cep telefonuna dikkatlice bakın. O gün pazardı. Pazar günleri okul olmaz. Nedim bir gece kulübünde çalışıyor. Görevi kulübe gelen kişilerin kimliklerini kontrol edip şüpheli kişilerin veya 21 yaşından küçüklerin içeri girmesini engellemek. Bu üç kimlik kartına bir göz atın ve kulübe kimin girmemesi gerektiğini bulun.
Size
İlk kişi zaten 21 yaşında
Kızım sayede. Ay aslan nerede?
ve kimliğinde şüpheli hiçbir şey görünmüyor. İkinci kızın kimliğinde de bir sıkıntı yok. Beril'in kimliğinde 31 Eylül'de doğduğu yazıyor. Ama Eylül ayı 31 çekmez. Bu kızın kimliği sahte olmalı. Ceyda Hanım pahalı tasarım seramik eşyalar üreten küçük bir şirketin sahibidir. Cuma günü iş haftası nihayet sona erdiğinde bankasından kendisine bir telefon gelir.
Arkadaşlar bu arada 9 gün tatile
Kadın birisinin biriktirdiği tüm parasını çaldığını öğrenir. Ceyda Hanım bunu yapanın çalışanlarından biri olduğunu düşünür. Bu yüzden her birine o gün ne yaptığını sorar. Satış müdürü Seçil, müşterileriyle konuştuğunu ve yeni müşteriler aradığını söyler.
Bu olmayabilir ya.
Çömlekçi Atilla her zaman günde bir ürün çıkardığını söyler ve o hafta yaptığı bütün kupaları gösterir.
Tasarımcı Serra ise bütün gün çalıştığını söyler. Ancak bazı aile sorunları nedeniyle o gün aslında hiç üretken olamadığını bildirir. Kim yalan söylemiştir?
Gel. Bak. Aha bu kırmızı var. Küpe var onda ama.
Yalan söyleyen Atilla'ydı. Normal bir haftada 5 iş günü vardır. Adam günde bir kupa yaptığını söylemiştir ama gösterdiği kupa sayısı sadece 4'tür. Bu bir gün çalışmadığı anlamına gelir. Levent ve Fatih aynı üniversite yurdunda kalan iki arkadaştır.
Oy.
Bir gün Levent arkadaşına bir şey olduğunu bildirir ve Fatih'in bütün gün odasından çıkmadığını söyler. Ayrıca Fatih Levent'in hiçbir mesajına cevap vermemiştir. Akşam Levent endişelenmeye başlamıştır ve Fatih'in kapısını çalmıştır. Ama arkadaşı kapıyı açmamıştır. Levent anahtar deliğinden baktığında arkadaşının yerde yattığını görür. Bu yüzden derhal polisi arar. Bunun ardından Levent tutuklanır. Neden?
Ne suçlu kendisi mi?
Levent'in sağ gözünde bir bandaj var. Ancak anahtar deliği ancak sağ gözle içeriye bakabilecek şekilde konumlanmış. Bu Levent'in içeriği göremeyeceği anlamına geliyor. Levent aslında neler olup bittiğini bilen kişi. Esma ormanda yürüyüş yaparken kaybolur. Bu herhalde 20. kere oldu, neden olduğunu hiç sormayın. Her neyse, cadının evini bulur, içeri girip merhaba der, kediyi okşar ve cadıdan evine giden yolu göstermesini ister.
O çok kötü oldu. Ben çok
Ama cadının bir sorunu vardır. O sırada yeni bir büyü öğrenmektedir ve yanlışlıkla sandalyelerine tuhaf bir şey yapmıştır. İşin güzel yanı Esma'nın artık çözmesi gereken bir bilmecesi vardır. Cadının 20 sandalyesi vardır. Şimdi ise bazı sandalyelerin sadece iki ayağı kalmıştır ve geri kalanların yarısının ise hiç ayağı yoktur. Bu 20 sandalyenin toplam kaç ayağı vardır?
O bunu toplamak uzun sürecek. Toplamalı kolay ama uzun sürüyor.
Bazı sandalyelerin ortalama olarak iki ayağı olduğunu biliyoruz. Geriye kalanların ya dört ayağı var ya da hiç ayağı yok. Ve geriye kalanların yarısının ayağı olmadığı ve diğer yarısının da dört tane olduğuna göre birlikte sandalye başına iki ayak düşmekte. Buna göre tam olarak 40 ayak vardır. Talip Bey bir iş adamıdır. İnsanları etkilemek için kendine ilginç bir hobi edinmek ister ve sanat hakkında hiçbir şey bilmemesine rağmen sanatı seçer. Ancak bu arada tablolar satın almaya devam eder ve hatta koleksiyonunda birkaç ünlü başyapıt bulunmaktadır.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Koleksiyonunu sergilemek için potansiyel iş ortaklarını evine davet etmek adamın hoşuna gitmektedir. Bir gün evine mücevher işiyle meşgul genç bir kadın olan Ceyda Demir konuk olur. Her zaman olduğu gibi Talip Bey koleksiyonuyla övünür ama Ceyda Hanım bundan hiç etkilenmez. Neden?
Sevmedim ya.
Sözde 16. yüzyıla ait bu tabloya dikkatlice bakın.
Oo.
Yolda birkaç araba var ama o zamanlar araba henüz icat edilmemişti. Buna göre tablo sahte olmalı. Nevin ve Kadir arkadaşlarıyla bisiklet turuna çıkmayı planlıyordu. Ne yazık ki Nevin kendini iyi hissetmiyordu. Bu yüzden tura katılmadı ve Kadir'den onunla kalmasını istedi. Kadir hayal kırıklığına uğramıştı ama onun isteğini kabul etti. Nevin uyuyakalmıştı. Uyandığında kendini daha iyi hissediyordu. Kadir'e biraz bisiklete binmeyi teklif etti. Ama Nevin o uyurken Kadir'in arkadaşlarıyla dışarı çıktığını fark etti. Bunu nasıl anlamıştı?
Aha bisiklet. Aa, bisikletlerle yer değiştirmiş, su dökülmüş galiba. Aa, yer değiştirmiş galiba.
Bakın, Nevin'in bisikleti sırılsıklam. O uyurken yağmur yağmış olmalı. Ama Kadir'in bisikleti kupkuru. Demek ki Kadir bisiklete binmiş ve sonra bisikletini silmiş ya da belki de yağmur yağarken o bölgede bile değildi.
İşte.
2 hafta önce bir banka soyulmuştu. Ancak hırsız henüz bulunamamıştı. Dedektif Cafer gece yarısı gelen bir telefonla uyandı. Kendisini arayan polis bir çiftçinin parayı bulduğunu bildirdi. Dedektif çiftçinin yanına vardığında onu sorgulamaya başladı. Adam, eşimle tartışınca dışarı çıktım. O sırada mısır tarlasında içinde para olan bir çanta buldum dedi. Dedektif Cafer, çiftçinin daha önce şüpheli bir şey fark edip etmediğini sordu. Yaklaşık 2 hafta önce yatmadan önce pencereden dışarı bakıyordum. Tarlada yürüyen bir adamın olduğunu gördüm. O sırada dolunaydı ve adamın silüetini net bir şekilde görebiliyordum. Ama adamın görünüşü hakkında daha fazla ayrıntı edinebilmek için yeterince ışık yoktu dedi. Çiftçi bunun üzerine tutuklandı. Neden?
Dolunay donmuş mu? Olmuyor.
Çiftçi 2 hafta önce dolunay olduğunu söylemişti. Ama bu imkansızdı. Gördüğünüz gibi şimdi dolunay var. Çiftçi yalan söylüyor. İyi de neden? Aslı bir anda ortaya çıkan bir iş toplantısına gitmek için acele ediyordu. Erkek arkadaşı Demir'den köpeği gezdirmesini istedi. Demir bunu kabul etti. Ama sonra arkadaşı onu aradı ve yeni çıkan bir video oyununu oynamaya davet etti. Bu yüzden Demir o gün köpeği gezdirmeyi boş verdi ve arkadaşlarına katıldı. Demir'le Aslı eve dönerken evin önünde karşılaştılar. Aslı Demir'in ne yaptığını sordu. Demir, köpeği gezdirdim ve sonra arkadaşlarımla video oyunu oynamaya gittim dedi. Aslı onun yalan söylediğini hemen anlamıştı. Nereden anladı?
Çünkü aha köpek hem tasması elinde yok.
Mevsim kış. Kardaki ayak izlerine bakın. Yerde sadece Aslı ile Demir'in gidiş geliş izleri varken köpeğin ayak izleri yok.
Nehir Hanım polise birinin evine girdiğini bildirir. Eve giren kişi oturma odasında sakladığı tüm parasını ve mücevherlerini çalmıştır.
Ama çok kötü bu da.
Dedektif Cafer durumu araştırmak için suç mahalline gelir. Oda karma karışık haldedir. Birinin orada bir şey aradığı çok açıktır. Ama sonunda dedektif bunun soygun olmadığı sonucuna varır. Nehir Hanım her şeyi uydurmuştur. Dedektif neden bu karara varmıştır?
Bir
Yerde yatan çok pahalı ve kolay kırılabilecek şu çay setine bakın. Eğer eve gerçekten biri girmiş olsaydı çay seti umurunda olmazdı ve set yere düştükten sonra parçalanırdı. Görünüşe bakılırsa Nehir Hanım soygun süsü vermeye çalışırken pahalı çay setini kırmak istememişti. Vildan ve Melih dışarıda çalışıyorlardı. Melih çatıyı onarıyorken Vildan bahçede çalışıyordu. Aniden çatıdan bir çekiç düştü ve Vildan'ın başına çarptı. Vildan hastaneye kaldırıldı ve polis neler olduğunu anlamak için olay mahalline geldi. Melih onlara her şeyi anlattığında polis onu olaya kaza süsü vermeye çalışmaktan tutukladı. Polis adama neden inanmamıştı?
Çünkü biliyorlar. Yok, polis arabası oradan geçerken
Vildan evin hemen dibinde çalışıyor ve çatının altında oturuyordu. Çekiç kazara düşmüş olsaydı çatıdan aşağı kayar ve kadının arkasına düşerdi. Ama birisi ancak bilerek çekici fırlatırsa ona isabet ettirirdi. Bu hiç hoş değil.
Arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Lütfen herkes bir like atsın. Gerçekten çok zor bu videolar. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Öptüm, hadi bay bay arkadaşlar.